Merhabalar sevgili dostlar. Bizim kendimizle alakalı görmemiz gereken neler var diyeceğiz. Bizler neden hayatımızda e, bazı bir takım sorunların üstesinden gelemiyoruz? Buralarda tıkanıklık e, nelerdir? Biz kendimizle alakalı neyi gözden kaçırıyoruz diyeceğiz. Kartlarımıza bunu soracağız. Gene üç kart alalım ayrı ayrı. Üstüne de bize yol gösterici olacak şekilde bir melek mesajı alalım dostlar. Ve soralım bakalım enerji kartlarımıza. Enerji bize ne diyecek? Herkesin enerjisi şu an nasıl diyelim. Ve bunu izleyen, buna denk gelen kişilerin şu an kendiyle alakalı neyi görmezden geliyor? Ve biz nasıl bir yol izlemeliyiz? Melek kartlarımız da bize yol göstersin dostlar. Birer tane de üstüne melek kart alıyorum. Evet. bir, iki ve üç. Sizler hangisine çekildiyseniz bu sizin kendinizde neyi görmezden geldiğinizi anlatacak olan kartlarımız olsun. Birinci kartla başlayalım. Hilekarlık, finansal sıkıntılar ve ebeveynler. Evet, bakın. Hilekarlık, finansal sıkıntılar verdi. Ee, dostlar şimdi ebeveynler kartımız var burada. Bunun açıklamasını da yapacağım. Şöyle açayım. Birinci kart bize ne diyor? Bizim sorumuz neydi? Kendimizle alakalı neyi görmezden geliyorduk değil mi? Şimdi bizim melek mesajımız der ki, ilahi hakikat ebeveynlerinin seni sonsuza kadar ellerinden geldiğince sevdiğidir. Melekler anne veya babanla bağlantılı acılarından iyileşmene de yardımcı oluyor. Ee, bu kartın anlatmaya çalıştığı ise tabii ki kartlar birbirinin anlamını bir araya geldiği zamanki anlamına göre yorumluyor, yorumlayacağımız için dostlar hilekarlık kartınız var ve finansal sıkıntılar kartınız var. Diyor ki senin kendinle alakalı görmen gereken şey senin hayatta bir takım durumlarda hile yaptığın. Bundan dolayı da finansal sıkıntılara düştün. Ve bunun kaynağının da e, ata köklerinden kaynaklı olduğu, ebeveynlere bağlı bir takım sıkıntılar yaşadığın. Yani şöyle söyleyeyim, biraz atalardan aktarım, e, hileye başvurduğun, yani bir şeyleri e, almak için, kullanmak için, ne bileyim maddi anlamda kendini büyütmek için, e, yolunu her anlamda yolunu dürüstçe değil de arada e, hilekarlık çalıştırdığın için Senin daima finansal sıkıntı çektiğini söylüyor kartlarımız. Burada kendinizde görmeniz gereken, kendinizde görmezden geldiğiniz, ötelediğiniz, fark etmediğiniz, farkına varamadığınız durumun bu olduğunu söylüyor. Bunu çok masumane yapıyor olabilirsiniz ki bu yüzden fark etmiyorsunuzdur. Aslında dürüst çalışıyorum dediğiniz durumlara bir bakın. Nerelerde hilekarlık çalıştırıyorsunuz? Nerelerde bir e, üç kağıda giriyor durumlar? Dostlar, burada kart çok net bir şekilde verdi. Biri tutan sevgili dostlar, hayatınızda hilekarlık çalıştırdığınız alanlar sizin finansal sıkıntı yaşamanıza sebep oluyor. Ve bunun kaynağının aslında biraz da e, ata, atalardan bir aktarım olduğunu, siz çok böyle saf, işini beceremeyen bir atalarınız varsa şayet, burada kendiniz çok uyanık ve akıllıca strateji geliştirerek, akıllıca hamleler yaparak nasıl gelişip nasıl büyüme gerektiğini atalarınıza kanıtlıyor olabilirsiniz. Burada onu deneyimliyor olabilirsiniz. Bu işin içinde de hileler karışıyor olabilir. Buraları bir tespit edin ve kesinlikle kesinlikle hiçbir şekilde ufacık da olsa bir hile karıştırmadan dürüstçe yolunuza devam etmeye çalışın ki finansal sıkıntılarınızdan kurtulun derim. Birinci kartımız böyleydi sevgili dostlar. Bakalım iki ne diyor? Kaygı var, ruh kapısı var ve kristaller. Evet. İkinci kartımız bu şekilde. <clears throat> Şöyle açalım. Der ki ikinci kartın anlamı, biz kendimizle alakalı neleri görmezden geliyoruz. Biz kendimizle alakalı asıl önemli olan ruhumuzu görmezden geliyoruz. Maalesef ruhumuzu. İkiyi tutanlar, ruhunuzdan bir habersiniz. <laughs> Maalesef, maalesef ki gerçek e, ruhsal anlamda e, hakikati anlayabilmeniz için ruhunuzla birlikte bağlantılı olmanız gerekiyor. Ruhunuzla bağlantınızın çok kuvvetli olması gerekiyor. Ama burada o bağlantıyı kuramadığınızı gösteriyor. Sizin kendinizle alakalı görmezden geldiğiniz durum ruhunuz. Siz ruhunuzu görmezden geliyorsunuz diyor kartımız. Ve büyük bir kaygı içindesiniz diyor. Bu kaygıda olduğunuz sürece siz ruhunuzu devamlı böyle görmezden gelirsiniz. Çok, çünkü çok fazla dünyasal takıntılarınız var diyor. Dünyasal olaylara çok fazla kendinizi kaptırmış olabilirsiniz. Buna bağlı da ruhunuzu ötelemiş olabilirsiniz. Bakalım melek mesajımız nedir?
Kristallerin enerjisi seni destekliyor, mevcut durumuna yardım ediyor. Burada ne demek ister melek mesajımız? Aslında senin biraz e, toprak elementiyle biraz daha bağlantıda olman senin kendinle bağlantını da kuvvetlendirecek, ruhunla bağlantını da kuvvetlendirecek der. Kristaller derken bize toprak elementinden, doğal taşlardan, şifalı taşlardan bahseder. Bu da sizde eksik olanın aslında toprak elementi olduğunu, buranın e, çok e, şeyde kaldığını, dengesizlik, burada dengesizlik olduğunu, sizin biraz daha toprağa yönelmeniz gerektiğini, biraz daha tabiatta, doğayla vakit geçirmeniz ya da elinizde, e, eğer ki buna ilginiz varsa, doğal taşlarınız varsa dostlar, biraz onlarla kendinizi arındırmanız, biraz toprakla vakit geçirerek, hiç yapamıyorsanız ellerinizi toprağa koyarak ya da toprakta oturarak kendinizi biraz daha sağlam köklenme yaparak kendi ruhunuzun farkına varmanız, buradaki o bağı güçlendirmeniz gerekiyor. Çünkü inanılmaz derecede bir üç D bakın bağlantısındasınız. <clears throat> Bu da fazlaca kaygı veriyor size. Çünkü üç D'de çok yönelirseniz, şu anki üç D'de ne var dostlar? Dünyamızda sadece kaygı var bakın. Bu var. Gelecek kaygısı var. Kıtlık kaygısı var. Hiçbir şey iyiye gitmiyor kaygısı var. Her şey e, aşırı pahalanmış. E, süreç iyiye gitmiyor. Buna bağlı büyük bir sürü kaygılarınızın olduğu, bunu eğer ki görmezden geldiğiniz, ötelediğiniz ruhunuza bağlantınızı kuvvetlendirirseniz bunların neden oluştuğunu, sebep sonuç ilişkisini, aslında hiçbir şeyin boşa yaşanmadığını fark edersiniz diyor bize ikinci kartımız. Evet dostlar, burada şifalanmanız için yapmanız gereken ikiyi tutanlar biraz daha e, toprak bağlantısını kuvvetlendirmek, toprağa yönelmek ya da doğal taş alıp elinize e, bu e, böyle taşlarla e, bileklerinizde bulundurabilirsiniz. Daha yakın temas olduğu için. Çünkü, çünkü hani bilekte olduğu zaman bakın el illaki temas halinde onlarla. Boynunuzda taşıyabilirsiniz. Küpe olarak taşıyabilirsiniz. Bunların hiçbirini yapamıyorsanız, hani bazıları vardır elimde, e, vücudumda ben bu tarz şeyleri takamıyorum diyenler çok oluyor. Bunlar en çok bulunduğu ortama e, bir kristal taş koyarak da bunu dengeleyebilirsiniz. Kristallerle çalışmanız gerekiyor sevgili dostlar. İkiye tutanlar, ruhunuzu görmezden gelenler, biraz ruhunuzla bağlantıya ihtiyacınız var. Evet, bakalım üçüncü kartımız ne der?
Tapınak yolu, sevgi meleği, sinir ağı çakrası. Şimdi ee, <laughs> şöyle tutalım dostlar. Neyi görmezden geliyor dedik ya. Şimdi sorumuz bu olmasaydı aslında şu kartlar çok güzeldi. Yani burada şahane bir kart dizilimi var. Ama biz neyi sorduk? Kendinle alakalı neyi görmezden geliyorsun dedik. Dedik ki bize tapınak yolu ve sevgi meleği. Sen burada aslında güçlü bir sevgi meleğisin. Senin yolun, bakın burası, senin yolun bu. Senin yolun sevgi yolu. Senin yolun ilahi, spiritüel, ruhani yol. Ve sen bunları görmezden geliyorsun. Neden? Sen buraları e, niye öteliyorsun? Buraları ötelemenin sebebi ne? Üçü tutan sevgili dost. Sinir ağı, güneş sinir ağı çakrası verdi. Burada ne der? Olumlu yönlerden güçlü olmak ve hayatının sorumluluğunu üstlenmek senin için güvenli. Şimdi senin aslında e, spiritüel yöne, maneviyata yönelmen gerekirken buralardan çok güçlü bağlantıların varken sen bunları görmezden geliyorsun. Bunları görmezden gelme sebebin biraz dünyaya, dünya işlerine fazlaca dünya işlerine yöneldiğin için olabilir dostlar. Dünya işlerini fazlaca düşündüğün için olabilir dostlar. Ama senin ilahi planda destekleyen, üçü tutan dostlar, senin ilahi planda desteklendiğin ve kendini burada geliştirmek için geldiğin, ruhani anlamda gelişimin olduğu bir yaşamdasın. Bu yoldan geçmen gerekiyor. Bu yola önce girmen, bu yoldan da geçmen gerekiyor. Senin ilahi planda görevin bu. Ruhani anlamda kendini geliştirmek, büyütmek ve bir sevgi meleği haline gelmek. Sen bunları görmezden geliyorsun. Sen bunları önemsemiyorsun veyahut da bu yola hiç girmiyorsun diyor şu anki kartın açılımı. Ee, dostlar, üçü tutanlar, şu an siz tamamıyla bu işlerden uzak kalmış, tamamen dünyasal işlere yönelmiş, bu tarafa hiç bakmamış olabilirsiniz. Ya da bu işin içinde olup da e, hakikaten bu yolculuğu tam anlayamamış olabilirsiniz. <clears throat> Hani şimdi diyeceksiniz ki ya bu bana çıktı ama e ben geliştiriyorum kendimi. Bunun için eğitimler aldım. Bunun için zaman harcıyorum.
Bunun için e, ne bileyim hani elimden gelen her şeyi yaptım, kendimi böyle görüyorum diyebilirsiniz. O zaman da şöyle düşünün. Senin bunları yaparken, bu eğitimleri alırken dünyasal tarafından ama tam anlamıyla kendinle alakalı gücünü görmezden geliyorsundur. Kendinle alakalı gerçek bir sevgi meleği olduğunu görmezden geliyorsundur. Burada gözünden kaçırdığın noktalar aslında yolunun bu olduğu, tamamıyla tapınak yolu ruhani gelişimi, maneviyatta büyümeyi gösterir. Burada senin alman gereken ders bu. Senin bu yolu yürümen gerekiyor ki güçlü bir sevgi meleği olasın. Ve bunları sen görmezden geliyorsun diyor kartlarımız. Bunların üstüne <clears throat> dostlar birer tane kart daha çekeceğim. Sonuç kartı çekeceğim. Çünkü bir de e, hilekarlık çalıştıran bir şey verdi kartımız bize ve finansal sıkıntı çekmesine sebep olan bir hilekarlık verdi birinci kart. Ve ikinci kartımızda aslında sen ruhunu görmezden geliyorsun dedi direktmen. E, çok büyük kaygı çalıştırıyorsun ve ruhunu görmezden geliyorsun dedi. Üçüncü kartımızda senin yolun aslında maneviyat, senin yolun ilahi planda büyümek, senin yolun Allah yolu. Sen güçlü bir sevgi meleği olma yolunda ilerlemen gerekiyorsan bunları görmezden geliyorsun dedi bize kartımız. Bakalım bize sonuç olarak ne verecek? Bunu sonuç olarak çekiyorum. Kendinle alakalı görmezden geldiğin neler var demeyeceğim. Biz bunu anladık. Şu an için sonuç kartı. Bu buranın sonuç kartı olsun. Bu buranın sonuç kartı olsun. Bu da buranın sonuç kartı olsun. <clears throat> Şimdi buradaki, buradaki ve buradaki inanılmaz güzel kartlar. Çektiğim kartlara bakın dostlar. Buradaki kart, pardon bu ikinin, bu birin, önce biri e, cevaplayalım. Kalp tutan kadın. Ne vermişti? Bir, hilekarlık ve finansal sıkıntı vermişti. Bir yerlerde bir hilekarlık çalışıyor. Bunu siz hani uyanıklık adı altında çalıştırıyor olabilirsiniz. Hani kendinizi ezdirmiyorsunuz. Kendinizi kimse kandıramıyor anlamında bir hilekarlık çalıştırıyor olabilirsiniz. Buradaki kartın bir uyarısıydı. Ama sonuç kalp tutan kadın verdi. Yani burada bir e, aydınlanma, burada bir şifalanma e, gelişecek ve Burada yaşanılan o finansal sıkıntı da e, tamamen ortadan kalkacak ve dürüstlüğü tamamen kalben hareket eden, kalpten giden, kalpten konuşan, kalpten adım atan ve tamamıyla dürüstlük çalışacak dostlar. İki ise altın tutan kadın. Bakın orada kalp tutan kadın, burada altın tutan kadın. İkide ne vardı? Ruh kapısı, kaygı ve e, toprakla biraz daha haşır neşir olma, toprak elementini biraz daha kendi üzerinizde dengeleme demiştik. Çünkü sen ruhunu görmezden geliyorsun demiştik. Asıl burada görmen gereken bu demiştik. Burada verdiği kart ise altın tutan kadın. Evet, altın tutan kadınımız da sizin buradaki dünyasal kaygınız her neyse bunun şifalanacağı. Bakın burada büyük bir üç D'de kaygı vardı çünkü kaygı çalışıyordu. Bu yüzden de siz kendi ruhunuzu görmezden geliyordunuz. Burada alacağınız aslında bütün o güzellikleri de kapatıyordunuz. Bunda bir iyileşme, bunda bir şifalanma oluyor dostlar. İkiyi tutanlarda da önümüzdeki süreçlerde oradaki sıkıntılar her neyse bunlarda bir uyanış, bir açılma ve iyileşme var. Üçüncü kartımız neydi? Tapınak kapısı, pardon tapınak yolu, sevgi meleği ve güneş ağı sinir çakrası demiştik. Buna ne verdi? Bakın. Bahçe ve kapı. Her anlamda burada büyüme, gelişme, bolluk, bereket, şifalanma veriyor. Zaten buradaki neydi? Kendini görmezden gelmek. Aslında oradaki amacını görmezden gelmek. Üç tutanlar. Buradaki misyonunu görmezden gelmek. Bunu ötelemek. Bunu yok saymaktı. Üçün anlatmaya çalıştığı. Ama burada bir uyanış, o e, ötelediğiniz durumun farkına varma, burada bir harekete geçme, burada bir çiçeklenen bolluk aslında o diğer tarafta, kapının diğer tarafındaki bahçe, sizin geçeceğiniz alan, sizin büyüyeceğiniz, manevi anlamda büyüyeceğiniz alan, durağanlık, şu anki durağanlık ve sonrasında harekete geçme ve gelişme, şifalanma, iyileşme veriyor burada da. Evet dostlar, kartlarımız, yorumları bu kadardı. Umarım kendinize, hayatınızdaki sorununuza her neyse ışık tutmuştur, ışık olmuştur diyelim. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum dostlar. Hoşça kalın.